Ben giderken ona bir gömlek hediye etmişim.
Benim tarzı da hala
Şimdi bak,
Sarı Naci var.
Evet.
Evladını bir ayda çıktı öğretmen.
Telefon.
Yolu tarif etti bana.
Bu tarafa doğru söyle bakalım ha. Hocam var burada. Bu tarafa doğru söyle.
Kocasına her zaman söylüyor canım.
Tamam söylüyor da.
O çaldığı için döndüm o tarafa.
Anladım da arada bir dönecek. Mikrofon var gibi elinde böyle yapacaksın şey.
Çalma bak Nazmi
Şehirden çıkar sor.
Bana bak. Şurada boş bir rakı şişesi var. Nerede o? Nail abi. Nail.
Ne koyacağım?
Neyi söyleyeyim?
Ben hepsini abi. Yerimde ikinci kadeh. Dolu öyle o da.
Lan senin rakı içen değil mi bu?
Hiç hile yapmadım.
Ben 7 bardağı daha. Buradan transfer etmem bu yanda kalmasın.
Senin konuşmaların çok ya 50 doğumlu veya 51 doğumlu.
Ben o yandan transfer ettim.
Bizden çok.
Transfer yok abi. Orada yapamıyorum abi.
Bakınıyorum bakınıyorum yok.
Kemal Bey'in çocukları var mı ya?
Yukarıda hükümet konağı geçiyor.
Varmış.
Bravo.
Onlar sanıyorum devre arkadaşı.
Kemal derken Özdemir kastediyor. Herkes iki tane arkadaş değil mi?
Ya ben çağırıyor artık. Ben
Ki erkek.
Belli oldu. Şey belli oldu. Adres belli oldu.
Şu işte şaşkın. Allah Allah. Hayır, biliyor musun? Ne öyle çok seviyordu herhalde.
Hocam bu niye oldu biliyor musun? Bardağın içinden
Öğrenciliğimiz yıllarında da birlikteyiz ya. O arada da şeydi. Gülten Allah rahmet eylesin. İyi bir dost.
Kanserden mi öldü?
Ben onu
Çok büyük yaralar açmış
Öyle geçen sene tanıdım.
Önce Gülten yaralandı.
Şey,
Kemalist
Yani
İçeri mi girdi?
Bu 80'de Kemal ve Kemal
Arkada da sarhoş olan yok mu masada?
ben varım abi.
şu an şey olarak bizim mezunumuz ama
Ben varım. Hayır. Check-up mı yapacağım orada? Masanın güvenlik görevlisi.
Kemal bizim mezunumuz ama
Havuza falan mı götürüyorsunuz ayıltmaya yoksa?
öğretmenlikten aşağı olmadı.
Evet.
O 80 yıllarında harcanmış arkadaşlar.
Soğuk su.
Neyle meşgul oldu sonra?
Emekli onunla uğraştı.
Onun pişmanlığı da var. Üzdüm diye.
Bozcaada'da mı?
Bayramda gelemem.
Evet.
Çok değişik bir yaşam.
Test orada değil mi?
Evet.
Ya Kemal buranın mezunu ama öğretmendi.
Eskiden şurada da havuz vardı.
Yani öğretmen olarak emekli olmadı değil mi? Biz emekli olmadık.
Ev binasının orada da havuz vardı ve herkes girerdi.
Ben buradan mezun olalı 36 yıl oldu.
Vallahi.
Ama o şey değil.
Tamam hep birlikte. Bizim orada.
Öğretmenlikten
Tamam.
Yaşadığı yıllarda boşuna gitti.
6 yıl
Kalıyor ya.
80'den sonra
Atilla çalar nasıl?
O kadın neler çekti.
Sen bizi bu akşam
Daha çok perişan.
Gece bak.
Ve birbirlerini severek yani.
Ömer sen de gel.
Kaç tane?
Okuldayken öğrencilik yıllarında da
Bak ya sen zaten yürüyemiyorsun, nasıl geleceksin?
yaşam.
Hayat insanın tercihlerinin toplamıymış.
Ben sana
Bak o Çağatay kardeşim İstanbul'da yaşıyor. Kimya mühendisiydi o. Serbest çalışıyor.
Kara elması var, siyah elması var.
Bir insan kaderini kendi
%50 %50.
Bizim yok ya. Var mı diyor?
Tanrı'nın da belki payı var.
Var, ben oradan geçebilirim diyor. Bu kadar basittir olay yani.
Yarın gel.
Herkesin problemi var tabii.
Kapalı oluyor da.
Ama burayı yansıtmaz.
Kemal çekiyorlar.
O
Nazmi.
Ben orada kışın geçtim. Ben kışın geçtim herhalde, kapalıydı yani.
Sizin probleminizi ben bilmem.
Tamam, sağ olun.
Bilseniz bile o kadar onun gibi derin yaşamanıza imkan yok.
Bahçede var mı şey?
Derin niye yaşatırsın ki?
Domates, biber, patlıcan var.
Sen niye? Ben de yaşadım. Benim problemimi kimse biliyor.
Rakı da var o zaman. Hiç rakı
Niyazi Bey'in suyu
Derdi var.
var diyorum.
var. Bize can dostu.
Kozak şarabı var.
Ben biraz daha onun için bu olaylara vakimim.
Rakı bende var ya.
Yoksa herkesin çözeriz.
Yok, can dostluk ayrı. Fakat böyle çok şeyi deşifre etmeye gerek yok.
Yalnız Nazım Salih Bey şaraplarından içti.
Zaten ürkülen tarafı o. Ürktüğümüz tarafı o.
Yani şey olarak söylüyorum. 6 yıl, 6 yıl içeride kaldı.
Bak, ürkülen insan içeri girer çıkar ama
Şu Gülseren'e çok selam söyle. Bir de söyle çok üzüyorlar. Gelmiyor. Ama Jale'yi ne yapalım?
hayat devam ediyor.
Artık Jale hiç gelmedi. Onu sildik artık da Gülseren hiç değilse gelmesi lazım.
Onlar ayrı. Bu da herhalde ondan ayrı. Bak olsun ama onu ben ispatlamaya.
En sonunda bırak.
Yani abi ispatlamaya kalksa veya ispatlasa ne olur? Ben dedim haksız.
Onca yıl boşuna mı?
Haksız diyelim. Tamam haklı o yani. Kemal haklı diyelim.
Hep öyle mezun olduk. Hayata öyle atıldık biz yani. Sosyal görüşler.
O gün yani aynı şeyde periyotta insanlar.
Bak bunun abi Hasan var biliyor musun?
Bir yerde şey demiyorum.
Sinan vallahi
Benim Çağatay kardeşim
Oğlum ya boş ver. Ben de istiyordum zaten.
Koçum benim.
Abisi
Var mı? Var. Var.
Düğünde var.
Var da bir tane daha var.
Olay budur. Mühim olan biz bilen bizi böyle bilsin yeter. Kimseye tabii yani onu o çok insanda o güveni vermesi yani. Sizin
Sen bunları çekiyorsun ama biz bunları hiç izleyemiyoruz.
Valla Şerife, hangilerini aldın sen?
Güzel
Hangileri var sende? İzlemiyoruz diyor arkadaşlar.
Benim sene var mı?
99'dan beri çekiyorum.
99 var, 2000 var, 2001 var.
2003 yok mu?
Hep Bütün CD'ler var bende.
Arabada hepsi var. Hepsi var.
Hepsi var yani.
Olmayanı al.
Esi bağlarında dolaşıyorum.
Sen zaten şeyini oraya astın.
Ne?
Ceketimi.
Şeyde Alsan sanatçılar.
Pek ilgilenmez ben olaylara genç açıdan pek bakmıyorum.
Bastonu gösterme.
Bunu gösterme.
Bastonu gösterme. Almadım bastonu.
Oğlum Nahide ablanın
Bastonu almadım abi.
Yalnız
Nerede bu? Bir bulmuş bir arabaya atlamış kattan binmiş bir arabaya gitmiş.
Hocam bizi çektin mi? Bak çok yakışıklı çıkıyor.
Çektim çektim.
Zayıf olduğun için ben olsaydım giderdim.
Kalbimden başka yerde inan seni bulacağım.
İki tane de torun var.
Baba başlayacak.
Şurada ileride var ya. Çalkalıyı ver.
Çok seviliyorlar.
Ben
Çağıracağım bak. Geleceksin.
Ben kalbimden
Bizim ekipte çalışabilirsiniz. Bizim ekipte çalışabilirsiniz.
Ne söylüyor bak ya.
Şu anda o 94. Hayır, Şengün var. Gelmez Antalya'da bizi görecek. Özlem gelmek istedi de biz Ayfer'le zannediyorum Ankara'ya gideceğiz. Onun için geldim. Ben gerçekten özel bir şey çıktı. Aslı Yeni
Boş yere yandım.
Onun için gelmedi Özlem.
Boş yere yandım. Yeter artık çektiğim
Yok yani gelmeyecek ancak akşam eve varır. Pazartesi sabah göreve gideceğiz. Gece binip sabah ineriz. Aslan benden çıkarsa kocası alır bizi.
Belki gelirsin diye boş yere yandım. Ah,
Burası Ankara.
Boş yere
Ağzına sağlık. Burada zaten bir postane var. Postanenin yanında Ulaştırma Bakanlığı var. Burada Eğitim Daire Başkanı.
Kupaların arkasında, kupaların önünde. Hadi yürü yürü yürü. Yürü yürü.
Ne oldu Cennet, oynamaya mı kalktın hayatım?
Buyurun. Siz bu sene değerli arkadaşlarınızı bırakamadınız değil mi? Aynı
Yani.
Bırakmayın.
Ama aynı sınıftan bu kadar kişi var mı?
Bu kadar.
Konuşmasa tanımayacak. Değerli öğretmenlerim, bana müsaade sizlere iyi geceler.
Zaten o kadar şey bunları alırım.
İndim havuz başına, Kemal çıktı karşıma. İndim havuz başına, Kemal çıktı karşıma. Arkadaş verdim.
Ya bir dakika. Bak geliyor. Ama dün akşam bitirdim. Fark etmez.
Bak Kemal
Ama dün akşam bitirdim. Bir şey olmasın bak ya.
Kuşlar vefası mevsim
Havaleler kabul. Ne yapmam lazım? Söyle. Hadi bak. İyi söyle bana.
Hep toprak var burada. Koca baş var.
Bilmezdim
O da geldi başıma. Sevda nedir bilmezdim. O da geldi başıma. Gelemem ben, gidemem ben, her yere gönül veremem ben. Aç kolları sar boynuma, üşüdüm, üşüdüm saramam ben. Aç kolları sar boynuma, üşüdüm, üşüdüm saramam ben. Bir ördek konsaydı, yol üstüne konsaydı, gelen geçen yolcudan haberini sorsaydı. Gelemem ben, gidemem ben, ben güzele gönül veremem ben. Aç kolları sar boynuma, üşüdüm, üşüdüm saramam ben. Aç kolları sar boynuma, üşüdüm, üşüdüm saramam ben.
Vardır kamera.
Bir omuza, bir omuza saçları, bir omuza, bir omuza saçları al beni. Esmer güzelim yarimle, kol kola gezelim. Al beni, esmer güzelim yarimle, kol kola gezelim.
Üçtür kurnası hamamın, üçtür kurnası içinde, üç kız yuvası içinde, üç kız yuvası. Üç kızdan biri benim olası, üç kızdan biri benim olası, al beni. Esmer güzelim yarimle, kol kola gezelim. Al beni, esmer güzelim yarimle, kol kola gezelim.
Bravo Atilla Hocam.
Konya'nın ayaklarına sağlık.
Hadi gelin, gelin.
Taş koydum, civanım, arabaya taş koydum. Ben bu yola baş koydum, civanım, ben bu yola baş koydum. Yarın gelecek diye, civanım, yarın gelecek diye. Sol yanımı boş koydum, civanım, sol yanımı boş koydum. Keyifliyim bakmaz, ufak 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 bas. Aç kolları, sar boynumu, işte ömür ister. Aç kolları, sar boynumu, işte ömür ister. Teker, imanım, arabası dört teker.
Bir yolunda taş.